Selam, merhaba. Umarım iyi geçiyordur. Ben birazcık daha farklı bir perspektiften yaklaşacağım. Yani şu ana kadar izlediğiniz ve muhtemelen bugün izleyeceklerinizin dışında bir açıdan yaklaşacağım. Çünkü şu ana kadar dijitali hep beraberce müşteriye daha verimli, daha iyi penetre olacak şekilde nasıl kullanırızı konuştuk galiba. Bugün birazcık ben size bunun tehdit kısmından bahsedeceğim ama buna bahsederken de hani mümkün olduğu kadar böyle hacker gözüyle anlatmaya gayret edeceğim. Çünkü artık hayatımız tamamen neredeyse fiziksel ortamın dışında bir dijital dünyada geçmeye başladı. Hatta bu o kadar hayati bir hale geldi ki şimdi ben e, evimi değiştirdim. Evimi değiştirirken işte elektriği, suyu, doğalgazı vesaireyi hallediyorsunuz ama internetin e, aktarımda bir miktar problem çıkmıştı. E, yani evi değiştirelim istedik ama evdekiler internet olmadan hiçbir şekilde evi değiştiremeyiz dediler. Yani artık bu internete bağlanmak, dijital dünyaya, sanal ortama bağlanabilmek sadece kendi özel ihtiyaçlarımız için değil, artık iş ihtiyaçlarımız için de çok böyle hayati hale gelmiş durumda. Yani artık neredeyse hayatımızın önemli bir kısmını sanal dünyada yaşıyoruz. Şimdi tabii sanal dünyada yaşarken bu yaşadığımız dünyanın da şeyini kabul etmemiz lazım. Burası çok böyle güllük gülistanlık bir dünya değil. Yani şu ana kadar konuştuğumuz bütün konularda müşterileri mümkün olduğu kadar bu dünyadan ticari ihtiyaçlarımız için bir şekilde değerlendirmeyi konuşmuşken bu dünyanın kendisi de gerçekten çok kritik ve çok da farklı bir iş modeli yaratıyor. Biz kendi aramızda konuşurken, yani biz mesela yedi gün yirmi dört saat acaba müşterilere daha iyi nasıl sigorta eriştirebiliriz düşünürken bir hacker gözüyle baktığınızda bir hacker da yedi gün yirmi dört saat acaba ben bu pazarda nasıl kendime daha iyi bir avantajlı bir iş modeli yaratabilirim diye bakıyor. Şimdi birkaç tane rakam vereyim size. Ee, şu anda dünyada bağlı cihaz diye adlandırdığımız, yani bir şekilde online hale gelebilen cihaz sayısı otuz beş milyar adetmiş. iki bin yirmi beşte bunun yetmiş milyar olmasından bahsediliyor. Şimdi mesela bu hackerlar için gerçekten sağlam bir pazar demek. Yani bunlar penetre olunabilecek, hacklenebilecek araçların ya da işte cihazların sayısı. Hatta bir de bunu bu beş G'nin dünyanın içine, günlük hayatın içine entegre olmasına düşünürseniz artık neredeyse bütün kullandığımız cihazlar bir şekilde kendileri entegre olabilir hale gelecekler. O zaman tehdidin ya da pazar olarak baktığınızda pazarın büyüklüğünü tahmin edebilirsiniz. O yüzden bu dijital dünyadaki bu riskler diye adlandırdığımız, biz risk olarak değerlendiriyoruz ama bir de karşı taraftan baktığınızda burada gerçekten sağlam bir iş var. Bu iş o kadar büyük bir iş ki bunun büyüklüğü trilyon dolar cinsinden. Gene rakam vereyim. iki bin yirmi birdeki bu siber suçların ticari büyüklüğünün altı trilyon dolar olmasından bahsediliyor.
Ve bu rakam katlanarak gidiyor. Hatta iki bin yirmi beşte de bunun on bir trilyon dolara yükselmesinden bahsediyor ki yani burası gerçekten bir alışverişin olduğu bir dünya e, takdir edersiniz ki. Şimdi hikaye bu kadar dramatikken, yani işler bu kadar e, riskli bir dünyada devam ederken esasında bir de bizim günlük hayatımızın içinde karşı karşıya kaldığımız iletişim mecralarında bu tehdidin de doğrudan bunun içine dahil olduğunu görüyoruz. Gene başka bir şey vereyim size, e, siber suçlarla ilgili. Google'ın istatistiklerine göre özellikle Covid sonrası günlük e, kötü amaçlı yazılım sayısı, yani Google'ın istatistiklerinin içinde dönen kötü amaçlı yazılım sayısının on sekiz milyon adet olduğu söyleniyor. Günlük kötü amaçlı yazılım sayısı bunlar bakın. Ve muhtemelen bunlar öyle ya da böyle bizim önümüze, bizim maillerimize, bizim önümüze gelen bütün tekliflere bir şekilde erişiyor. Bir şekilde biz bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Zaten birazdan da hani bunun ne kadar çok bireysel bir korumayla ilintili olduğunu da rahatlıkla e, göreceksiniz anlatacaklarımda. Şimdi buradaki esas sıkıntı, buradaki ihlallerin önemli bir kısmının tamamen kişisel hatalarla oluşuyor olması. Bu kişisel hatalar, hani İngilizce'de too good to be true diye bir ifade vardır. Yani gerçekten inanılamayacak kadar, doğru olamayacak kadar güzel tekliflerle karşımıza çıkıyor. Ya da o anki ihtiyacımızın karşılığında gerçekten böyle çok doğru zamanda doğru bir teklif olarak birden ekranımıza belirli veriyor. Ve biz de bunu o anki ihtiyacımızla çok örtüştüğü ya da hiç tahmin etmediğimiz bir teklifle örtüştüğü için çok fazla detayına bakmadan doğrudan buna şey yapıyoruz, müdahil oluyoruz. Şimdi size bir tane örnek göstereceğim. Bir, e, bu bir e, phishing örneği, bir oltalama örneği göstereceğim ekranda. Onu bir açabilir miyiz? Şimdi bakın, bu Merkez Bankası'ndan gelen bir Twitter e, şeyi, mesajı. Baktığınızda herkes için çok kıymetli bir şey. Çünkü deniyor ki kredi kartlarınızla ilgili aidat kesintileriniz vardır ki muhtemelen hepimizin vardır. Bunları alabilirsiniz. Geriye dönük almak istiyorsanız lütfen klikleyin, tıklayın. Buna emin olun ki on binlerce kişi hiç düşünmeden, çünkü böyle bir ihtiyaç var. Tam da böyle aklından geçen ya da işte geçmişte yaşadığı bir olayla ilgili bir teklif gelmiş. On binlerce kişi buna tıklıyor. Ve bunun karşılığında da Merkez Bankası ile hiç alakası olmayan ama görsel olarak tam da Merkez Bankası gibi dizayn edilmiş olan bir alanda kendi bilgilerini bırakıyor. Şimdi buradaki, muhtemelen ekranda görüyorsunuzdur ama buradaki esas kritik olan nokta, bakın Merkez Bankası logosunun altında bir adres var. Şimdi orası Merkez Bankası'nın olmadığını buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Çünkü Merkez Bankası'nın önüne bir C işareti konmuş. Yani bir şekilde orası manipüle edilmeye çalışılmış. Eğer zaten kullanırken bunu dikkate alsak bireyler olarak, zaten siber risklerle karşı karşıya kalma ihtimalimiz çok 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 miktarda düşecek. yüzde seksen beş bireysellikten bahsetmiştim.
Ee, bir de işin ilginç tarafı bu gördüğünüz örnekte oltalamaların üçte biri, yüzde otuz beşi de arkasında bir sosyal mühendislik barındırıyor. Yani Twitter'a bir şekilde sponsorlu da girebiliyorlar bu hackerlar. Yani bunların hiçbirisi de bizim böyle gerçekten renginden, cisminden, içeriğinden anlayabileceğimiz kadar da anlaşılır bir hacklenme ya da böyle bir şekilde bir teklif olarak da durmuyor. Gayet böyle gerçekçi, bizim de gerçekten hiç düşünmeden dahil olabileceğimiz bir şekilde bulunuyor. Şimdi esas buradaki konu böyle bir vakayla karşı karşıya kalıp kalmadığınız ve karşı karşıya kalıp kalmayla ilgili ne kadar kaygınızın olduğu. Burada çok fazla kişi değiliz ama yani çok merak ediyorum. Şu ana kadar herhangi bir şekilde böyle bir şey, böyle bir yapıda hacklenmiş olan var mı aranızda? Yok. Genelde bu soruya böyle cevap veriliyor. Yani buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi kişiler, bunlar ister bireyler olsun, ister küçük işletmeler, ticari işletmeler, bu riskle ilgili kendilerini çok fazla afişe etmek istemiyorlar. Çok fazla afişe edilmediği için de böyle bir riskin varlığı ve böyle bir vakanın bireysel olarak bizleri de etkileyebileceği konusunda ne yazık ki çok da ikna edici olamıyoruz. Buradaki kritik olan nokta hepimizin bu tehdide açık olduğu, hepimizin bu tehditle ilgili esasında çok da büyük risklerle karşı karşıya kaldığı. Ee, Man in the Middle diye bir yöntem var bu hackerların kullandığı. Esasında şu anda bunlara böyle bir yönteme hepimiz tabi olabiliriz. Muhtemelen hepiniz şu anda otelin Wi-Fi'ini kullanıyorsunuzdur. Acaba o kullandığınız Wi-Fi gerçekten otelin Wi-Fi'yi mi? Çünkü şu anda dışarıda birisi rahatlıkla otelin Wi-Fi'nin bir kopyasını yaratıp sizin oradaki giriş için kullandığınız bütün bilgileri kendi bünyesine toplayıp hemen akabinde de bunları sizinle ilgili pek çok yerde kullanabilir. Yani bunlar gerçekten günlük hayatın çok da böyle içinde duran, çok da kritik parçalarından bir tanesi. O yüzden bizim şu anda benim size aktarmaya çalıştığım konu herhangi bir ürün değil, herhangi bir şekilde Aksigorta ile ilgili bir konu değil. Bu tamamen bir sosyal inisiyatif. Biz Aksigorta olarak doğal olarak bizim görevimiz bir şeyler olduğunda bunları telafi etmek. Ama esas kritik olan bir şeylerin olmamasını önceden nasıl sağlayabiliriz? Siber risklerdeki ana tema da özellikle kişilerin, hepimizin, sizlerin bu konudaki bilincinin öncelikli olarak artması. Yani böyle bir riskin var olduğu, hepimizin böyle bir riskle karşı karşıya olduğu ve bunu önleyebilmekle ilgili de ana fonksiyonun, ana görevin de gene bireylerde, bizlerde olduğunu anlatabilmek. O yüzden bir, bir araştırma yaptık. Gerçekten durum nedir diye. Emin olun durum tam da şu anda anlatmaya gayret ettiğim gibi. Bu yaptığımız araştırmada işte hem bireylere sorduk hem KOBİ'lere sorduk. Bir kere önemli bir kısım, yüzde yetmiş beşi KOBİ'lerin de bireylerin de böyle bir riskin kendisiyle alakasının olmadığını düşünüyor. Yani böyle bir şey duydum ama diyor, benim hiç alakası yok konunun diyor.
İşin daha ilginç tarafı, gene benzer bir çoğunluktaki küme böyle bir riskle ilgili herhangi bir şekilde önlem de almayı düşünmediğini söylüyor. Yani ne riskle kendini özdeşleştiriyor ne de bununla ilgili bir amaç içinde, ne bir yatırım niyeti içinde. Şimdi hal böyle olunca zaten hani olan bir şey yokmuş gibi gördüğünüzde ne yazık ki ondan kurtulamıyorsunuz ki o biraz önce anlattığım altı trilyon dolarlık rakamlar da bu hackerların önündeki yapılar da ne yazık ki birazcık da buradan türüyor baktığınızda. Yine bu araştırmadan e, verebileceğim başka bir örnek. Bir de çocuklar şu anda hayatlarını artık online'da yaşamaya başladılar. En kırılgan şeylerimiz, uçlarımız diyelim, ailelerimizin parçası çocuklarımız. Çünkü onlar kontrolsüz bir şekilde interneti kullanıyorlar. Kontrolsüz bir şekilde gerçekten böyle bir riskin içinde bulunabiliyorlar. Ailelere sorduk. Ailelerin de verdiği cevaplar kaygı ile ilgili birazcık daha yüksek, çünkü konu çocuk olunca ailelerin hassasiyeti artıyor. Yaklaşık yüzde altmışı, yüzde altmış beşi çocuklarının böyle bir tehditle karşı karşıya olduğunu düşünüyor. Kaygı duyuyor ama önleme geldiğimizde ne yazık ki önlem kısmında sadece yüzde yirmisi, yüzde yirmi beşi bir şekilde bir önlem almaya gayret ediyor. Hatta önlem nedir diye sorduğumuzda, yani ne önlem alıyorsunuz dediğimizde de işte bir e, virüs yazılımı kullandığını söylüyor. Virüs yazılımının da çoğu lisanssız, crackli yazılımlar kullanılıyor ki bunun da koruma ihtimalinin çok düşük olduğunu kabul etmek lazım. Özetlersek esasında konu, risk çok büyük. Hepimiz şu anda bile böyle bir riskin bir parçasıyız. Ve ne yazık ki bunun farkındalığında değiliz, farkındalığımız çok düşük. Bununla ilgili de önlem almıyoruz. Şimdi biraz önce sosyal bir inisiyatiften bahsetmiştim. Biz de böyle bir konuyla ilgili topluma karşı bir inisiyatif başlatmamız gerektiğini düşündük Aksigorta'da ve bu inisiyatifin de öncelikli bir şekilde bilinçlendirme üzerine kurulması gerektiğini düşünerek bir dijital güvenlik platformu adı altında bir platform oluşturduk. İnternetten rahatlıkla erişebilirsiniz. Bu platformun temel amacı biraz önce anlattığım gibi algıyı, farkındalığı ve bilgiye erişimi kolaylaştırabilmek. Algıyı, farkındalığı artırmak ve konuyla ilgili bilgiye erişimi kolaylaştırabilmek. Platformun içinde kütüphaneler var. Yani sorduğunuz herhangi bir şekilde siber riskle ilgili sorulara cevap bulabileceğiniz kütüphaneler var. İçeride eğitim videoları var. Aynı zamanda online eğitimler de düzenliyoruz. Tamamen topluma açık, isteyen herkes rahatlıkla dahil olup burada konuyla ilgili uzman kişileri dinleyip varsa soruları sorularını da yansıtabiliyor. Bu eğitimleri de ayrıca daha sonra kütüphanelerimizde de herkesin istediği andaki erişimini açık tutuyoruz. İlginç bir şekilde hani sorulardaki cevaplar çok sınırlıyken riskle ilgili özellikle internet sitesine bu hazırladığımız bu e, sosyal e, siteye başvuru sayısının ya da erişim sayısının çok yüksek olması. Şu ana kadar altı aydır e, canlı yayın, canlıda olan bir site burası. bir milyonun üzerinde kişi gelip sitenin içindeki bilgileri kullandı.
Şu ana kadar on iki civarında eğitim yaptık. Eğitimlerde gerçekten iki saat sürüyor eğitimler ki kolay eğitimler değil. Ama eğitimlerde talebin de yoğun olduğunu görüyoruz. Ya pasif bir şekilde bir şey var. Konuyla ilgili bir çözüm bulma gayreti var ama ne yazık ki bu bütün çabalar yayılmadığı sürece karşımıza çok daha büyük risklerle çıkacaktır diye tahmin ediyoruz. Çünkü hani konuyu birazcık da şurada e, dikkate almanızı rica ediyorum. Konuştuğumuz konu sadece para kaybı değil. Yani banka hesaplarımızdan bir şeylerin çalınması değil. Düşünün ki laptoplarınızda, cep telefonlarınızda kendinize ait özel bilgiler var. Bu bilgilerin herhangi bir şekilde ele geçmesinden bahsediyoruz. Ve ne yazık ki, son bir tane daha bilgi vereyim ve sonra toparlayayım. Ne yazık ki bu fidye yazılımları özellikle inanılmaz bir şekilde artmış durumda. Bakın bir de fidye istatistiklerinden bahsedeyim. Ee, toplam fidye talebi iki bin yirmi yılında üç yüz elli milyon dolara ulaşmış. Bu fidye talebini karşılayan, yani bu fidye ile ilgili gereken parayı veren şirketlerin ya da kişilerin oranı baktığınızda geçmişte yüzde yirmi beşmiş, artık daha fazla bu fidyeler ödenmeye başlamış. yüzde otuz altısı talep edilen fidye ödemiş. Şimdi ne bekleriz? Doğal olarak fidye ödediğinizde işte bilgilerinizin tekrar geri almanızı bekleriz. Sisteminiz kilitliyse bununla ilgili gereken işlemin yapılmasını bekleriz. Ne yazık ki bu da o gerçekleşmiyor. Fidye bedelinin ödenmesine rağmen sadece ödenen fidyelerin yüzde sekizinde bilgiler kurtarılabilmiş ya da bir şekilde oradaki e, hacklenmiş ortamdan kurtulma şansı olmuş. Yani sonuçta fidye ödemek de konuyu kapatmıyor. Özet olarak baktığımızda bizim böyle bir sosyal inisiyatifimizin, hani buradan da özellikle bunu duyurmak istedik. Biz bütün mecralarda bunu duyurmaya gayret ediyoruz. Toplumun tüm kesimlerine ulaşmasını ve herkesin de buradaki siber risklerle ilgili öncelikli olarak farkındalığının, bilincinin ve aksiyona dönüşme niyetinin artmasını sağlamaya gayret ediyoruz. Umarım bunda da başarılı olacağımızı tahmin ediyorum. Umarım hiçbiriniz de böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkürler.